Oğlum canın ne çekiyor? Patates kızartması yap. Patates kızartması tamam. Ay anne bana da melemen yapar mısın? Aha mutfak ora. Kalk yap. Oğluna gelince hemen ben yaparım diyorsun da kızına gelince niye kalk kendin yap diyorsun? Ay gerçekten baba ya. Görüyorsun değil mi? Niye çocuklarına eşit davranmıyor? Ama ben asla çocuklarımı hiçbir zaman ayırmam. Anne sen bunlara bakma ya. Konuşuyorlar anca. Oğlum yemek yapmasını bilmiyor. Kızım biliyor. Onun için de dedim kalk gitsin kendi yapsın diye. Oğluna da öğret. Onun eli ayağı yok mu? Aynen. Oğluna da öğret. Ne oldu Cansu Hanım, kıskandın mı? Yok o paşa. Tepsiyle önüne gelmeli değil mi? Bana gelince kalk kızım, saçını topla kızım, yardım et kızım. Anasının paşası. Şuna bak hele. Oturuşa bak. Ateşe benzinle gidiyor. Annem hep böyle, hep böyle. Ben ne desem suç. Ben ne yapsam suç. Aynen öyle suç. Kızımı ezdirmem. Kızının avukatlığını yapıyor, boş ver. Yaparım lan. Bu ev başıma yıkılsa da altında kalsam. Baba görüyor musun annemi? Sıkıştığında hep böyle yapıyor. Ne yapsam yaranamıyorum size. Ay. <laughs>